Apo dışarı çıkarsa biz de silah bırakırız. Böyle bir açıklama geldi mi? Gelmedi. Gelmez. Bırakmazlar çünkü. O yüzden şu anda hiçbir şey çıkmayacak gibi görünüyor. Ama dediğim gibi yine bunlar bir yerlerde pazarlıklarına devam ediyordur. Arkadaşlar merhaba. Bir iki video önce bir açıklama yapmıştım. Genel af, genel af derken infaz düzenlemesi de elden gidiyor. Çünkü Apo'yu ev hapsine çıkarmak istiyorlar. Bunun hakkında konuşalım. Öncelikle gelen mesajlar için teşekkür ederim. Ben yani son bir yıl olduğum kadar hiç hasta olmamıştım. Yine rahatsızlandım. Mecburen ara verdim. Biz konumuza devam edelim. Şimdi arkadaşlar <laughs> Erdoğan'ın açıklamasını görüyorsunuz. Erdoğan ne diyor? Ev hapsi mev hapsi yok. Ne genel af işte ne af falan filan. Bebek katiline de af yok. Adam da zaten çıkmak istemiyor diyor. Bakın ben bunun nedenini nasıl açıklamıştım.
Şimdi Apo'yu işte hastalık cartçutla çıkartmaya çalışıyorsunuz. Apo bunu kabul etmez, ben söyledim. Çünkü çıktığında arkasında ordusu olsun istiyor. Yanında binlerce teröristi çıkarmak istiyor. Orası kesin. Yani öyle ev hapsini falan kabul etmez. Ha kabul ediyorsa salaktır zaten. Beyninin ne kadar çalıştığını bilmiyorum da. Kabul ediyorsa salaktır yani. Kabul etmez.
Genel af mevzu falan. Apo'nun kendini kahramanlaştırma çabası. Genel af mevzu dediğiniz şey Apo'nun kendini kahramanlaştırma çabası. O da biliyor. Örgüt kendisini sallamıyor. Diyor ki ben şimdi dışarı çıkacağım. Daha önce de dedim ya. Şu anda örgütün başındakiler diyecek ki ulan 25 senedir yoksun. Sen şimdi gelip başımıza mı geçeceksin? Nah derler. Ben nah diye bak kaba gibi geliyor da o nahı ben aslında incelik olarak söylüyorum. Nazikçe söylüyorum. Apo o kadar da aptal değil yani. Ne diyor? Aa, çıktığımda diyor benim de arkam olması lazım. Nasıl sağlayacak bunu? İşte teröristleri affet diyor. Affettirecek. Teröristler de diyecekler ki ha biz Apo sayesinde içeriden çıktık. Veya dağdakiler diyecek ki Apo sayesinde bizim bütün cezalar silindi. Apo'ya yanaşacaklar. O dönemde bir kişiden böyle bir şey duydunuz mu? Yok Apo da çıkmak istemez diye. Ben size söyledim. Dedim ki ev hapsi dersen <clears throat> Apo bunu kabul etmez. Niye kabul etmez? Dışarı çıktığında böyle kedi yavrusu gibi bir tarafa atacaksınız. Yok ya. Neden dedim Apo <clears throat> genel af istiyor? Daha doğrusu teröristlere af istiyor. Kahraman olmak için. Kahraman olacak, dışarı çıkacak. Etrafına kendi ordusunu toplayacak, yeniden güçlenecek. Onun derdi o. Yoksa ev hapsine çıkartsan ne olur, İmralı'da tutsan ne olur?
Yani ev hapsine çıkınca ne fark edecek diyor adam hayatım. Bir de diyor şey gidecek bizim. İşte o kahramanlık güya içeride. Diyecekler ki aa bak öyle dedi şöyle dedi falan filan. Şeye ihanet etti diyenler, davaya ihanet etti diyenler, kendini düşünüyor, kendini kurtardı diyenler, o bir sürü şey. Ama bunu kabul etmez kardeşim. Kabul ederse de aptaldır dedim ben size. Şimdi karşılıklı yine hala pazarlıklar sürüyordur. Burası kesin. Onlar şöyle yapalım, bunlar böyle yapalım. Bir kere DEM Parti ile anlaşamıyorlar. DEM Parti biz anayasaya falan destek vermeyiz diyor çok büyük ihtimalle. <coughs> Salıyorsan diyor bu şekilde sal. Yok işte demokratikleşme adına işte Kürt halkının özgürlüğü falan filan cart curt dersin. Sen de oradan oy toplarsın zaten diyor. Onun dışında diyor ben anayasa değişikliği yapacağım. Yine sen kazanacaksın. Biz ne anladık bu işten diyor. Onun dışında yok KCK, PKK açıklama yapmış da APO'nun fiziki özgürlüğünü istiyor. Ya geçin bu ayakları ya kardeş, geç. Siz istemediğiniz için APO direkt çıkamıyor zaten. Çıkamaz da. Şimdi DEM Parti aracılık yapıyor. Gidiyor Kandil'e, bilmem nereye artık nerede duruyorsa bunlar. Oradan haberler alıyor, görüşler alıyor, geri geliyor. Şimdi onlar daha önce de söyledim yani. Bir tanesi bile APO'yu PKK'nın başına geçirmez kardeşim. Geçirmez. 25 senedir orada olmayan kişiyi adam aa gel paşam sen otur koltuğa demez. Derler ki sen bizim manevi liderimiz ol. Geç köşeye kedi gibi otur. Biz sana ne söyleyeceğini söyleriz. Sen de oradan <clears throat> konuşuruz. Bunlar kabul etmez işte. Apo ne istiyor? Benimle birlikte diyor. Bunun açıklaması bu. Benimle birlikte diyor ordumu da diyor. Bunlar artık ne kadar ordu denirse. Sal ki diyor. Ben güçlü bir şekilde dışarı çıkayım. Yoksa ben ev hapsinde falan filan ne işim var diyor. Bu kadar basit. Bu kadar basit de bunu size benden başka söyleyen bir kişi bile olmamıştır diyor. Bir kişi bile olmamıştır. Herkes hayal peşinde. Yani bir şeylerin ardını görüp onu yorumlamak kapasitesi yok. Hiçbirinde yok. Sadece bir haber okuyorlar. Aa tamam genel af varmış diyor. Var diyor. Bu kadar. Şu anda DEM çok büyük ihtimalle dediğim gibi anayasa olayını kabul etmiyor. <clears throat> Çok büyük ihtimalle.
Şimdi demin söylediği işte sen bunu özgür bırak bilmem ne, oradan da oy toplarsın zaten yine kazanırsın şeyi muhtemelen AKP'de karşılık bulunuyor. Oradan bize ne oy gelecek ki diyorlar. Apo'yu bıraktık diye niye bize o kadar oy versinler falan diyorlar. Şu anda pazarlığın bu aşamada olduğunu düşünüyor. Ve tekrar tekrar söylüyorum. O ev hapsi olayını APO'da zerre kadar beyin varsa kabul etmez zaten. Ve etmeyecektir de. PKK, KCK'nın da açıklamasına bakmayın. Onların da APO'nun yani direkt çıkmasını istedikleri falan yok. Ki muhtemelen ev hapsi olayı da o yüzden çıktı. Çünkü onlar dediler ki deme şunu çıkartıp bizim başımıza bela etmeyin. Nasıl orta yol bulacağız? Ev hapsi olsun. Hiçbir etkisi olmasın. Hem dışarı çıkmış olur. Biz de böyle devam ederiz. Bakın buradan zaten şunu görüyoruz yani. KCK, PKK. Onun işte beden, fiziksel özgürlüğü. Geç onları. Açıklama yapıyorsan o zaman şöyle de. Önder Apo diyorlar ya. Önder Apo dışarı çıkarsa biz de silah bırakırız. Öyle bir açıklama geldi mi? Gelmedi. Gelmez. Bırakmazlar çünkü. Bunu herkes biliyor. Bunu herkes biliyor. Sen Apo'yu da ev hapsine çıkarttın diye DEM Parti de sana anayasada ne diyelim yardımcı olmaz diyelim. O yüzden şu anda hiçbir şey çıkmayacak gibi görünüyor. Ama dediğim gibi yine bunlar bir yerlerde pazarlıklarına devam ediyordur. Şöyle yapalım, böyle yapalım, bari işte teröristleri de kapsayan bir şeyler yapalım falan filan diye o tartışmalar sürüyordur. Onun dışında Apo hikaye diyorum. Apo kimsenin umrunda değil. Ne Bahçeli'nin umrunda, ne Erdoğan'ın umrunda, ne DEM Parti'nin umrunda, ne İmralı'nın umrunda, ne o Kandil'in umrunda yani. Apo'yu sallayan yok. Engin Alan'ın paylaşımını da burada paylaşmıştım, tweetini. İşi bilenler bunu biliyor zaten. Onun dışındakiler sallayıp duruyor yani. Görüşürüz.